Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuz soru cevap videosu olacak. Daha önceden kanalımdan duyurusunu yapmıştım hatırlarsanız. Bilgisayarımda bir ses problemi var. O yüzden anlatımlı video çekemiyorum. Problemi giderdiğimde soru cevap videosu çekeriz demiştim. Wartune'deki değişikliklerle ilgili de bir video çekmem gerekecek. Bu video içeriğinden bahsedecektim fakat video çok uzayacağı için vazgeçtim. Ayrı bir video çekmek istiyorum. Çünkü Wartune'de değişikliklere gidildi oyun içerisinde. Bunu bir sürüm yoluyla değil de haftalık rutin bakımlarda oyuna ufak ufak eklemeler, değişiklikler yaptılar. Bunlardan bahsedeceğim bir videomda. Her neyse, Wartune'deki savaş gücü sıralaması soruluyordu. Demon'daki sıralama soruluyordu. Bu videoda onlardan bahsedelim, gösterelim. Bulunduğumuz server'ın sıralaması Brani en yüksek savaş gücüne sahip. Genel sıralamada da en yüksek savaş gücüne sahip Brani karakteri arkadaşlar. 209M savaş gücüne sahip. Karakteri fısıltıda değilmiş zaten. Şöyle ilk 50'yi gösterelim hızlı hızlı da. Demon'da da sıralamayı göstereyim. Serverımızdaki en güçlü char 232M savaş gücüne sahip. Fısıltıda mı ona bakacağım. Yok, normal karakter. Genel sıralamada da en güçlü hesap 263M gücünde. Bu da fısıltıda değilmiş. Bakalım burada ilk 50'yi gösterelim. Burada Ahmet abinin hesabı bu Kap Bergama. İlk 5'teydi. Ha, fısıltıdaymış şu anda. Normalde ilk 5'te görmüştüm daha önce çünkü. Şöyle ilk 50'yi burada da gösterelim. Şimdi gelelim diğer sorularınıza. Hızlı girişlerle ilgili soru soranlar olmuştu. İşte bu hızlı girişler hep böyle mi olacak? Geliştirilmeyecek mi? Tarzında. Yani bunu zaman gösterir arkadaşlar. Elbette geliştirilebilir bir şey bu ama hatta HTML5 olacak falan da denmişti Mart-Nisan ayı için ama bunlar söylentilerden ibaret. Olur mu olmaz mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Sen hangi hızlı girişi kullanıyorsun? Videonda karakterler çok küçük görünüyor. Ekran ayarlarından mı demişti bir arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım hızlı giriş farklı. Yani bu hızlı girişi aslında size anlatmam pek de doğru değil ama madem sordunuz söyleyeyim. Size tavsiye etmiyorum, bunu da belirteyim. Çünkü zamanında bu hızlı girişle ilgili Dolly Games'te bir makale yayınlandı arkadaşlar.
Güvenlikle ilgili problem olabileceği yönünde. Oyuncunun kullanması pek tavsiye edilmiyordu. Kullandığım hızlı giriş ismi Bro. Yani yıllardır var. Hatta benim işte 2 yıl önceki videomun altında abi işte Bro diye bir hızlı giriş var. Diğerlerine göre kasma oranı çok az. Onu kullansan daha iyi diye söylemişlerdi. Ama işte o makaleden ötürü pek sıcak bakmadım. Wartune flashsız hızlı giriş olayını çıkardı ya ilk. Hatta bu transferler yapıldı. Biz zaten kullanamıyorduk. Road platformuna karakterler taşındığında oradan indirdiğim hızlı giriş Bro'nunki ile birebir aynıydı. Karakterler küçüktü ve çok hızlı, akıcıydı. Sonra bir ay sonra Wartune bu içeriği güncelledi. Karakterler daha büyüdü. Şu anki kullanılan hızlı girişlerde karakterler biraz büyük. Acaba dedim Bro'u mu kullandılar? Bro lisanslı bir hızlı giriş değil. Zaten o yüzden sizlere tavsiye etmiyorum. Diğerlerine göre çok hızlı, akıcı. Zaten hem 64 bit sistemler için hem de 32 bit sistem için iki ayrı hızlı girişi var. Hızlı girişi indiriyorsunuz mesela. Tüm ülke serverlarına tek hızlı girişten girebiliyorsunuz. Wartune, Demon, diğer Avrupa serverları, İspanya serverı olsun, İtalya serverı olsun, Alman serverı olsun, tek hızlı girişten hepsine giriş sağlayabiliyorsunuz. Ama güvenlik noktasında bir soru işareti var. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Kendim kullanıyorum ama size tavsiye edemem arkadaşlar. PUBG Mobile içeriği neden üretmiyorsun diyenler oldu. Onunla ilgili de şöyle söyleyeyim. PUBG Mobile oyuncu kitlesi çok büyük bir oyun. Birinci Mobile Legend, ikinci PUBG Mobile diye hatırlıyorum. Şimdi sıralama değişmiş olabilir. Bunun içerik üreticisi çok. Ben zaten daha çok bilgi kısmı ile ilgili video çekiyorum oyunların farkındaysanız. Ama onun yayıncısı da çok, içerik üreteni de çok. İkincisi oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Hem oyunu oynuyor olmanız gerekiyor, hem yeterli bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Hani normal işte paraşütle atla işte haritada yaptıklarının videosunu çek demek istiyorsunuz belki ama ben hani işin sadece orasında olmak istemem bir içerik üretirken. 15. sezonun ortalarına bir hesap açtım, hani oyunla ilgili bilgim olsun işte hem öğreneyim diye. Ama çok sık oynayamadım, pek vaktim olmuyordu. Şu an 18. sezonda zaten. Ben daha çok hani içerik üretme kısmında soruyorsunuz siz. Yeni bir oyun olsun, onun içeriğini üreteyim. Yani herkesle aynı anda başlayayım o oyunun içeriğini üretmeye diye düşünen biriyim. Bu sebeple şimdi şeyi takip ediyorum arkadaşlar. PUBG Lite kapanıyor zaten. PUBG Mobile devam edecek de PUBG Lite kapanıyor. Krafton PUBG New State'i çıkaracak. PUBG New State işte PUBG Mobile 2 olarak geçiyor ama ayrı bir oyun olacak. Tanıtımına baktınız mı bilmiyorum. Şuradan göstereyim.
Oyun reklamı yapıyor diyecekler şimdi de. Her neyse, şuradan sitesinden size göstereyim. Burada tanıtım videosu var. Şimdi açarsam telif yiyebilirim. Sitesini göstermiş olayım. Oldukça iyi bir tanıtımı var. Videosunu izleyince göreceksiniz. Böyle Call of Duty oynayanlar vardır. Call of Duty ile PUBG Mobile'i böyle birleştirmişler. Daha da geliştirmişler dersiniz videosunu izleyince bu tanıtımın. O tarz bir oyun. Eğer işte hilesi, açığı çok olmazsa oynanı çok olur diye düşünüyorum. Bunu bekliyorum. Warcraft'ı da inceledik. Onu da tavsiye edenler olmuştu ama yok, ben hem keyif almak istiyorum arkadaşlar, hem de içerik üretmek istiyorum. O sebeple dediğim gibi ben yeni bir oyun olsun, onun içeriğini üreteyim diye bakıyorum olaya. Yoksa PUBG Mobile içeriği ben de üretirim. Ha tutulur mu tutulmaz mı onu bilemem tabii ki. Çünkü çok fazla içerik üreticisi var. Ha oyun eğlenceli mi? Eğlenceli. Bir de bu hilecilere çözüm bulsalar daha da eğlenceli olur. Her neyse, konumuz dağılmasın. Rus serverı hızlı girişini nereden indireceğiz? Aslında bununla ilgili video yapmıştım ben. 101 XP'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada oyun merkezi var. Tıklayıp bunu indiriyorsunuz. Kaydı hızlı girişten de oluşturabiliyorsunuz. Direkt bu siteden de oluşturabiliyorsunuz. Ama tarayıcı üzerinden oynanmıyor bildiğiniz gibi. Bu oyun merkezini kullanmanız gerekiyor hızlı giriş olarak. Savaş gücü videosu soruyorsunuz. Demon Slayer için savaş gücü videosu çektik. Wartune için de önümüzdeki hafta bir ihtimal video çekeriz arkadaşlar. Hesaplarına tanıtım çeksen olmaz mı diye soran olmuştu. Olabilir. Legend Online Türkiye Road platformuna taşınır mı? Şimdi arkadaşlar bu soruya cevap veremem ben. Çünkü Road'la Oasis Game'in bir sözleşmesi var. Şimdi Wartune'deki durum farklı. Wartune'de de tabii ki işte Game Hollywood'la Road arasında bir sözleşme vardı. Zaten o sözleşmeden kaynaklı bir sıkıntı oldu arkadaşlar. O sebeple Road kendi platformuna taşıdı Wartune'yi. Öylesi bir durum olursa taşınır mı? Orası da muamma. Yani bu oyuncu kitlesiyle alakalı. Legend Online Türkiye'de Aktif oyuncu sayısıyla alakalı. O sebeple işte taşınır taşınmaz bir şey diyemem arkadaşlar. Oyunlar kapanacak mı diye soranlar olmuş. Sanırım bu genel bir soru. Buna da bir şey diyemem arkadaşlar. Bakarsınız bir ay sonra kapanır. Bakarsınız 3 sene devam eder. Bu kitleyle alakalı, yani kitlesi azalıyor. Sadece Legend Online Türkiye'nin değil, Wartune'nin de kitlesi azalıyor. Bu birleştirilen serverlardan anlayabilirsiniz bunu. Wartune'de bir birleşim yaşandı. Muhtemelen bir güncelleme gelecek. Öncesinde birleşmeyi yaptılar. Ama oyuncu sayısı orada da azalıyor. Özellikle bu Road platformuna geçiş sürecinde oyuncu kaybı yaşadı arkadaşlar Wartune. Demon'daki takas eşyalarını kaç günde biriktiriyorsun? Videosunu çektiğim takas eşyaları 2 haftalık arkadaşlar. 2 haftanın sonunda etkinlikler değişiyor. Yani şans takas içerikleri, sıcak etkinlik takas içerikleri değişiyor. İkinci haftanın sonunda o videoyu çekiyorum. Birinci haftanın şans takası daha farklı. Ben daha çok olsun diye ikinci hafta çekmiyorum. Orada işte 1.5K görev eşyası görüyorsunuz. Onun yarısını düşünün tek hafta için. Ben birinci haftanın şans takası içeriği benim işime pek gelmiyor. Yani ikinci haftanın takas içeriği daha çok işime yaradığı için ikinci haftanın takasını çekiyorum. Yani daha çok olduğu için değil. İşime yarayan eşyayı ikinci haftanın takası verdiği için orada kullanıyorum. Nasıl biriktiriyorsun diye bir soru var. Yani normal etkinlik yaparak işte 5 tane peri turnuvası yap, 10 tur amfi at, savaş alanında adam kes, işte periye inci bas, korumaya işte Zeus kanı bas. Bu tarz etkinliklerde veriyorlar o görev eşyasını. Ekstra bir şey yapmıyorsunuz yani. Ya yokluk yaşadığınız için size olağanüstü geliyor olabilir. Onu da anlıyorum. Demon'daki bağlı elmasları neden harcamıyorsun demişti bir arkadaşımız. Demon'la ilgili video çekerken bunu belirtmiştim aslında. Burada bağlı elmas çok işinize yaramıyor arkadaşlar. Yani bir binek kutusu açamıyorsunuz. Gerçek elmasla açıyorsunuz. Ne bileyim birçok şeyi bağlı elmasla yapamıyorsunuz. O sebeple harcamıyorum. Zaten bunun için yüzey gezmiyor. Buradaki oyuncuların yani yüzey yapıyorlar mı bilmiyorum da bağlı elmas aramıyorlardır. Ben şahsen hiç yüzey açıp bağlı elmas aramadım. Her etkinliğin içinde 100 tane veriyor zaten. 149K şu anda. Hepsi etkinliklerden biriken elmas arkadaşlar. Dediğim gibi burada şöyle göstereyim. Sadece yüksek yüzey açıyoruz. O da kristal biriktirmek için. Demon'da serverlar ne zaman açılıyor, neye göre açılıyor? Her hafta açılmıyor arkadaşlar. Bazen 25 günde, bazen 30 günde, bazen 20 günde bir açıyorlar. Neye göre açıyorlar bilmiyorum ama her hafta açılmıyor.
Çin serverı kapandı mı diye sormuş bir arkadaşımız. Çin serverı, normal serverı kapandı mı bilmiyorum ama global serverı duruyor arkadaşlar. Yeni sürüm ne zaman gelir? Bu soruyu hangi oyun için sordun bilmiyorum. Wartune'deki server birleşimlerinden sonra geleceği düşünülüyordu. Serverlar birleşti ama tarih verilmedi arkadaşlar. Demon için de Wartune'ye geldikten 1 ya da 2 hafta sonra Demon Slayer'e gelir. Legend Online Türkiye'ye ne zaman gelir? Malum keyifleri ne zaman isterse, gündemi ne zaman değiştirmek isterlerse genelde o zaman geliyor. Yani belli bir takvimleri yok. Legend Online, Wartune, Demon Slayer arasındaki fark nedir? Yani etkinlik, sürüm, bunları sormuyorsan 3 tane fark söyleyeyim arkadaşlar. Dil farkı var, yayıncı farkı var ve yönetim farkı. Wartune hesabımı nasıl transfer edebilirim? Bununla ilgili kanalımda video mevcut. Bu transfer döneminde çekmiştim zaten. Etkinlikler düzelse, yönetim değişse Türkiye serverında yeniden çar açar mısın diye soran olmuş. Ben hesabımı silerken bir daha Oasis Game oyunu oynamam demiştim arkadaşlar. O sebeple açmam. Yönetim değişse, etkinlikler düzelse de gelip Türkiye serverında oynamam yani. Sözümü yemem. Son olarak hangi ülke serverında daha çabuk gelişirim, sen hangisini önerirsin demiş bir arkadaşımız. Yani ben oyun önermiyorum farkındaysanız. Tabii ki etkinliği en cazip hangi ülke serverıysa orada oynarsan daha çabuk gelişirsin. Biraz daha güncellemenin ne kadar ileride ne kadar geride olduğuyla alakalı tabii. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
So I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I choke this beat, I might get convicted. They know how I move, it was predicted. Persistent.